Ne gitmek istiyorum, ne kalmak, ne yaşamak, ne ölmek, ne gülmek, ne de ağlamak. Aldığım nefes başına buyruk, gülüşlerim emanet. Ne zaman, hangi saat başladı kayboluşum, bilmiyorum. Acıya bile artık duygusuzum. Dört tarafı yalnızlıkla çevrili insan parçasıyım ben. Unutulmuş gibiyim. Ve insan bir bakıma unutulmuş gibidir. Bilmem ki nasıl anlatmalı. Yalnız bile değilim. Dört tarafı yalnızlıkla çevrili insan parçasıyım ben.